Hemen soru 5'e bakalım. Şöyle kopyaladım. Ne diyor? 1 ile 100 arasındaki hemen döngüler aklımıza geliyor. Mükemmel sayıları bulup ekrana gösteren programı fonksiyonlar yardımıyla oluşturunuz diyor. Zaten bunu döngüler ünitesinde buna benzer bir soru çözmüştük mükemmel sayı ile ilgili. Mükemmel sayı neydi? Mesela 6 bir mükemmel sayıydı. Kendisinden başka bölenleri neydi? 1 vardı, 2 vardı, tam olarak bölenleri 3 vardı. Bunların toplamı ne yapıyordu? 6 yapıyordu. İşte 6 bir mükemmel sayıdır. Bunu fonksiyonlar yardımıyla çözelim şimdi. Void mükemmel diyelim mesela. Geldik. İçine dedik ki int sayı ve toplam dedik sayması için ve toplama 0 dedik. Sonra dedik ki for, bir tane for oluşturduk. Int bir sayaç oluşturduk i adında. Birden i küçük kaça kadar diyordu? 100 olana kadar diyor. 100 arasındaki diyordu. İ'yi arttıracağız. Sonra bir tane daha for oluşturacağız. Burada da sayaç olarak j'yi kullanalım. Int j eşittir 1'den j küçük i olana kadar j'yi arttır diyelim. Sonra işin olayı burada. Diyoruz ki if i'nin j'ye göre modu 0 ise toplama j'yi ekle diyoruz. Buraya kadar her şey tamam. İlk for döngüsünden çıkıyoruz. İkinci for döngüsüne geliyoruz. Diyoruz ki, yani en dıştaki for döngüsüne geliyoruz. Diyoruz ki eğer toplam i olduysa, yani ilk sayı olduysa cout mükemmel sayı i and 9 diyelim şöyle. Ardından toplamı 0 yapsın. Çünkü for döngüsü her başladığında toplam yeniden başlasın. Buraya kadar bir hata yok sanırsam. Gelelim main kısmında fonksiyonu çağıralım. Çalıştıralım. Devam etmek için bir tuşa basınız diyor. Bir daha bir çalıştıralım. Devam etmek için bir tuşa basınız diyor. Hemen hatamızı arayalım şimdi. En baştan başlayalım. Sayı ve toplam değişkenlerini oluşturduk. Sonra bir tane for döngüsü oluşturduk. Dedik ki 1'den 100'e kadar i'yi arttır dedik. İçine bir tane daha for döngüsü yaptık. Sayaç olarak j dedik buna. J 1'den i'ye kadar j'yi arttır dedik. Sonra dedik ki eğer i'nin j'ye göre modu 0 ise toplama j'yi ekle dedik. Sonra ilk for döngüsünden çıktık. Dedik ki toplam i'ye eşitse Şunları kaldıralım. Bu sadece şu satır için geçerli olsun. Mükemmel sayı yazsın dedik. Sonra toplamı 0 yapsın dedik. Sonra geldik, mükemmel fonksiyonu yazdırdık. Tekrar çalıştıralım. Gördüğünüz gibi mükemmel sayı 6 ve mükemmel sayı 28 yazmış oldu arkadaşlar. Main kısmı gördüğünüz gibi yine çok basit, hiç karmaşıklığı yok şu an. İşte az önce de dediğim gibi void mükemmel fonksiyonu yaptık. Mesela burada void permütasyon yapsaydık, kombinasyon yapsaydık. Bunların hepsini ayrı ayrı fonksiyonlarda modüller olarak yaparak sadece main kısmında bu fonksiyonları çağırarak sonuçları döndürebiliyoruz, görebiliyoruz. Bu da büyük programlar yazarken zaten çok büyük oranda işlerimizi kolaylaştıracaktır. Her neyse, lafı uzatmadan hemen bu soruyu da geçelim. Şu kısmı sildim. Pardon. Soru 6.